Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte F C Mobile yirmi beşte gelen U T O T S'u çok kısa bir şekilde inceleyeceğiz. Ondan sonra da minik bir paket açılımı falan yapabilirim. Ondan sonra arkadaşlar hafta sonu da ve bayramla birlikte bol bol video atmaya çalışacağım sizlere. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün Arefe günü arkadaşlar. Bayramınızı şimdiden kutlarım. Umarım sevdiklerinizle güzel bir bayram tatili de geçirmiş olursunuz. Haliniz, keyfiniz nasıl arkadaşlar? Bunları, bunları da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Şimdi gelelim arkadaşlar bizlerin gelen U T O T S'u kısa bir şekilde incelemeye. Arkadaşlar aslında şöyle yapalım bugün. U T O T S kısmına gelen oyuncuları inceleyelim. Ondan sonra da hemen, e, sonrasındaki videoda da güzel bir şekilde gidip paketlerimizi açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir mevzu var. Burası günlük, burayın tamamını oynuyorsunuz ya arkadaşlar. Bak burayı tamamen oynadıktan sonra otuz iki tane ödülü aldıktan sonra geliyorsunuz, size buradan bir tane doksan birden iki tane oyuncu veriyor. Buradan da otuz U T O S parçası veriyor. Tabi arkadaşlar U T O S diyorum. <clears throat> Buradan toz parçası veriyor, otuz da buradan altmış veriyor. Yani gidip Insigne almak çok mantıksız. Zaten gene yüz dört genlik oyuncu olarak gelmiş. Yani buradaki U T O T S mantığı da tamamen bu şekilde otuz iki tane U T O T S oyuncusunu açtıktan sonra yani burayı otuz iki kere tamamlayın diyor. Aslında çok zor değil. Sadece biraz hızlı olmanız lazım arkadaşlar. Eğer erken şekilde tamamlamak istiyorsanız T O T S Galeri kısmına geldik. Çünkü T O T S Galeri kısmı deli dana gibi arkadaşlar. Çok fazla oyuncu var. yüz dokuz Mbappe, yüz dokuz Messi, yüz dokuz Ronaldo, yüz dokuz Van Dijk, yüz beş, yüz dokuz Salah ki Salah kartını bin beş yüz bayağı uygun. Lamine Yamal gene aynı şekilde. Arkadaşlar iki binlik üç adet oyuncumuz var. Bunlar Mbappe, Messi ve Ronaldo. Onun dışında arkadaşlar Van Dijk, Lamine Yamal, Salah, işte Bellingham, Dembele gibi yüz dokuzlu kartlarsa bin beş yüz. Yani beş adet oyuncumuz bin beş yüz parçaya alınıyor. Alexander Isak, Gyökeres, Pedri, Rafinha, Bastoni, Harry Kane, Joao Neves, e, Harry Kane'e kadar olan kısım bin iki yüz elli. Yani yüz dokuz genlik bir oyuncu arkadaşlar. sekiz yüz parçaya kadar alabileceğiniz bir tane oyuncu var. O da Retegui. O da gördüğünüz gibi Inter'den. Inter'de de çok fazla oyuncu gördük. Geliyoruz arkadaşlar. Benim en sevdiğim kartlardan biri tabii ki de Osimhen kartı. Becerisi düşük diye biliyorum arkadaşlar. üç beceri. üç beceri olmasaydı çok daha güzel olurdu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Beceri olarak işte Victor Osimhen çok güzel bir şekilde gelmiş. yüz sekiz genlik bir oyuncu Victor Osimhen. Onun dışında var mı diye bakıyorum. Barcola var gene yüz sekiz ama bin, e, toz parçasını alınan Barcola da çok acayip bir oyuncu. Yani öyle oyuncular var ki arkadaşlar. En düşük olanlar kimi? Shaqiri, Stein, Moreira, Ibanez gibi oyuncular. Bunlar hep üç yüz puanı alınacak yüz yedi genlik oyuncular. <laughs> Her sıfırdan işte bir, bir ilk on bir neredeyse kurabileceğiniz bir, e, yüz yedi genlik oyuncu silsilesi bizleri görüyor. Kante var, McTominay var. Sezona damga vuran Inigo Martinez var. Ge-, gerçekten iyi bir oyuncu Inigo Martinez. E, bu sezon iyi bir performans ortaya koydu. Declan Rice Gene bu sezonun müdavimlerinden Musiala, Vini Junior gene kendine yer bulmuş. Gyökeres. Gyökeres'in e, iki kartı var. Bir de Tots kartı var diye biliyorum. Doğru mu? Evet. Gyökeres iki tane karta sahip diye biliyorum. Tots muydu? Buradaydı galiba. Evet. Burada Messi'nin de bin iki yüzlük, Ronaldo'nun bin iki yüzlük gene. Bunlar da diğer Tots kartları arkadaşlar. Yani ee, nasıl desem ki size arkadaşlar. Dileyen gider yüz dokuzluk için iki bin puan verir Ronaldo. Dileyen burada yüz sekizlik için bin iki yüz puan verebilir. Bilginiz olsun. Aynısını Messi için de geçerli olduğunu söyleyebiliriz. Baya baya bizlerin e, gözünü doldurmuşlar. Şu an mevcut oyuncumuz yok takasta. Tabi biraz paket de açmayı düşünüyorum. Çok fazla değil arkadaşlar. Uzatmalar kısmında bu arada şöyle yapalım. Uzatmalar kısmına yeni bir güncelleme, bir yenilik gelmiş mi gelmemiş mi? Şöyle minnacık bir bakalım arkadaşlar. Merak ettim çünkü. Etkinlikler kısmına gidelim. Aa, yüz puana düşürmüşler. yüz puana düşürmüşler. Deneyeceğiz abi şansımızı. Buradan da beş aldık. Vallahi bir şey değil mi? Sabah sabah on iki bin burası. Şurası da iki bin beş yüz. Şöyle bir şey deneyeceğim muhtemelen. Ama önce şöyle yıldız seçimine gideceğiz. dört arasından bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Şanslıysak iyi oyuncu gelir. yüz yirmi beş aldık. Bak muazzam oldu bura. Niye diyecek soracak olursanız. Ya burayı deneyeceğiz. Biraz zor ama deneyeceğiz abi. Burayı iki kere deneyeceğiz. Grup ödüllerinden dokuz bin dokuz yüz. Neredeyse birinci olmuşuz ya. Ya muazzam ilerlemişiz arkadaşlar. Derece ikiye kadar çıkmışız. Ki on bin cevhere yakın. Muazzam. Şampiyonlar Ligi'nde de bir şeyler vardı. Turnuva kısmımız nerede bizim? <clears throat> Özür dilerim, liderlik tabloları. Şu an onuncuyuz. Ama ilerleriz diye düşünüyorum ya. İyi puan aldık oradan. Uzatmalara gidelim. yüz kırk bin cevhere gene ulaştık. Yani bir beş bin de diğer taraftan bir yüz elli bin cevher gene bizleri bekliyor. <clears throat> Buraya gideceğiz arkadaşlar. İki kere açma şansımızın olduğu bir yer. Ee, doksan bir gen evrensel kırk toz parçası. Abi bir şey diyeyim mi? Oyuncuya göre karar vereceğiz desek. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Şimdi Bukayo Saka yüz beş gen ama Totti kartı. Arkadaşlar Totti kartı olduğu için ben bu Totti kartını herhangi bir yerde kullanamayacağım. O yüzden bence buraya gitmek çok daha mantıklı ve ilk aldığım parça bu oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, benim aklıma takılan bir mevzu var şura. yüz beş gen oyuncu gelirse otuz. yüz altı gen olursa altmış. Ben kırk aldım. Yani yüz altı gen olursa yüz altı gene gideceğiz. Doğru mu? Öyle anladık. Evet evet. Gayet de net bir şekilde anlamış olduk. En azından toz parçası aldık. kırk, kırk bence gayet iyidir arkadaşlar. Şu anki puanımıza göre de iki bine kadar yaklaştık. Gayet güzel. otuz iki kere de orayı tamamlayacağız. Oradan da bir otuz falan alacağız. Yani aslında fena puanlar almayacağız arkadaşlar. Tekrardan etkinlikler. Tekrardan bir deneyeceğiz burayı. Hadi artık buradan. <laughs> Yani bir tane versen ne olur ya. Ya inanılır gibi değil. yüz beşe kadar satılabilir. Yani burada aslında bir önceki oyuncu satabilirdik ama çok mühim değil. kırk parça daha önemli. Hadi. Yapma ya. Tüh. Tos De Gea yüz altı. yüz altı kaç puandı? yüz altı alabiliyorduk değil mi? De Gea'yı verdi bize. Galiba alabiliyorduk ya. yüz altı altmış puan mıydı? Bakalım arkadaşlar. Öge takasına. Ya yüz altı altmış puansa yüz aldık abi. yüz tot parçası acayip bir oldu. İşte yüz altı D H A yüz yirmi beş puan, yüz puandan çıkardığımız kaleci. Evet. Şimdi takas altmış puan diyebiliyorum. altmış puan. Çok iyi. Biraz önce yüz beş Saka vardı ya. Saka ile ilgili minik bir tespit. yüz beş kartını şuydu galiba. Yok abi, zaten adam satılmadığı için hiç satılmıyor. Yani satıp buradan diyecektim hani o, e, düşük yani tot part, e, tot oyuncularını alalım ama çok da mantıksız. Arkadaşlar altmış puan da buradan elde ettik. Yani şu an iki bin puanımız var. Yani ben bir iki bin dört yüze kadar çıkaracağım gibi duruyor. Çünkü benim bir de paketim var. Açmak istediğim paketlerim var. Onlarla birlikte herhalde bir iki bin dört yüz buluruz. Hangi oyuncuları alacağım merak ediyorum. Bu arada burada da o kadar güzel paketler var ki. Bakar mısınız? Karma League. F C Points harcayacağınız bayağı yer var. Ama F C Points bizlik değil şu an için. Buraya yüz sekiz gene değişmemiş arkadaşlar burası. Buradan haftalık alabiliyoruz gene. Tabi altmış binlik alacağımız oyuncu gene burada. Burası gene T O T S kısmı. Division Rivals gene burada. bin puan alırım abi iki bin beş yüz cevhere. Şimdi üç minik paket de açacağım. Minik kulüp görevi. Yani buralar günlük.
Artık elinize ne geçerse diyelim ve günlük F deste paketi. Bakalım buradan neler çıkartacağız. Çok zor bura. Burayı biraz deneyeceğim. Aa! Buranın ihtimali biraz yükselmiş. Hadi be. Ya buranın ihtimalinden günlük F'ten ilk üç binlik paketimiz. Hadi artık. Belli mi olur ya? Brezilya. Stoperse iyi değil. Yok. Ohohohoho! İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. yüz yedi gen Ibanez. Şaka gibi. Harbiden şaka gibi. yüz yedi gen Ibanez'i verdi. Bir de kaç tot parçasına? Çok düşük. Kaça verdi ya? Yani üç bin C V R'e biz Ibanez çıkardık. Akıl alır gibi değil. Akıl alır gibi değil. üç bin C V R'e yüz yedi gen. Bir de yani müthiş. Acayip iyi geldi. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. yüz yirmi puan. yüzde oradan kasmıştık. iki yüz yirmi puan. Yani sabah sabah nasıl bir şans. Müthiş. Çok şanslıyız sabah sabah. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.